Arkadaşlar herkese merhaba. Mart ayı itibariyle biliyorsunuz ki hayatımıza yeni bir kavram girdi. Nedir bu kavram? Canlı ders kavramı. Birinci sınıftan beri biz yüz yüze eğitime alışkınız. Okula gitmeye, arkadaşlarımızla sınıfta vakit geçirmeye ve öğretmenimizi yüz yüze dinlemeye alışkınız. Bu yüzden de canlı derslerde oldukça zorlandık. Ama yalnız değilsiniz. Tıpkı sizler kadar öğretmenleriniz de bu konuda inanın ki zorlandılar. Şimdi size 10 farklı madde söyleyeceğim. Bu 10 maddeyle canlı derslerde çok daha başarılı olabilirsiniz. Her şeyden önce canlı dersleri de normal eğitim sürecimize devam eder gibi görmemiz gerekiyor. Sık sık biz zaten bunları size söylüyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Nasıl başaracağız? Şimdi bunlara bakalım. İlk olarak yapmamız gereken normal okul sürecinde okula giderken nasıl yarım saat ya da bir saat önce kalkıyorsak yine aynı şeyi yapmalıyız. Bazı öğrencilerimi görüyorum ne yazık ki dersine 5 dakika kalmış, öğrenci yataktan yeni çıkıyor. Bu kesinlikle oldukça yanlış. Çünkü o 5 dakikada kendinize henüz gelemiyorsunuz ve ayılamıyorsunuz. Algılarınız yeterince açılmıyor. Bu da sizin öğrenme performansınızı düşürüyor. O yüzden ne yapmalıyız? Canlı dersimize mutlaka ve mutlaka en az yarım saat kala kalkmalıyız. Peki kalktık, ne oldu? Hemen arkasından kahvaltı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kahvaltı yapmadığımızda zihnimiz henüz açılmamış oluyor ve öğrendiğimizi yine algılayamamış oluyoruz. Bu noktayı da söyledikten sonra şimdi ikinci maddeye geçiyoruz. Ne yaptık? Kalktık ve kahvaltımızı yaptık. Kendimize geldik. Şimdi üstümüze başımıza birazcık çeki düzen vermemiz gerekiyor ve o pijamalardan kurtulmamız gerekiyor. Okula giderken evet üniforma giyiyorsunuz. Belki evde üniforma giyin demiyorum sizlere ama yine de kendinizi bu rahatlıktan birazcık kurtarmanız gerekiyor. Pijama ya da eşofman yerine günlük dışarı çıktığınız kıyafetlerinizi giyebilirsiniz. Çünkü pijama kendimizi rahat modda hissetmemizi sağlayan bir kıyafet ve böyle olduğunda da algılarımızı yeterince açamıyoruz. O yüzden mutlaka üstümüzü değiştirmeye özen gösterelim. Üçüncü olarak da bizi oldukça etkileyen bir faktör var. Nedir bu faktör? Telefon faktörü. Telefonumuzun sesini kapatmalıyız. Hatta mümkünse odadan dışarıya çıkartmalıyız. Çünkü telefon sesi kapalı bile olsa bazen ışığın yanmasıyla bizim dikkatimizi dağıtabiliyor. Bazı arkadaşlarımız şunu söyleyebilir ama hocam ben telefondan dersi dinliyorum. Bu öğrenciler de ne yapmalı? Mutlaka bildirimlerini kapatmalı ve dikkatini dağıtacak tüm unsurları engellemeli. Peki dördüncü olarak neler yapmalıyız? Artık kalktık, kahvaltımızı yaptık, üstümüzü değiştirdik, telefonu bizden uzak bir noktaya götürdük. Şimdi sıra geldi artık derse odaklanmaya. Derse odaklanma noktasında evimizden bazı sesler duyabiliriz. Bu bizi engelleyebilir. Bunun önüne geçmek için de sizlerden kulaklık takmanızı rica ediyorum. Kulaklık taktığınızda dış sesleri tamamen engellemiş oluyorsunuz ve çok daha iyi odaklanabilirsiniz. Şimdi sıradaki maddeye geçiyoruz. Sıradaki maddemiz tabii ki de dersi nerede dinleyeceğimizle alakalı. Bazı arkadaşlarımız dersi yatakta ya da kanepede uzanarak izliyorlar.
Ama bu oldukça yanlış. Çünkü yatak bizim kendimizi rahat hissettiğimiz ve uyku moduna geçmekte kullandığımız bir araçtır. Bu yüzden de algılarımızı oldukça kapatır. Yani zihin ister istemez evet şu an yatakta ya da uzanıyor modda, demek ki uyku moduna geçecek şeklinde düşünüyor. Bu da sizin performansınızı düşürür. Bu nedenle yapmamız gereken mutlaka ve mutlaka bir masa başına ders çalışmak, sandalyeye oturarak ve tıpkı okuldaymış gibi sırada otururmuş gibi ders çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Motivasyonunuzu arttırmak için masanıza renkli kalemler, renkli kağıtlar koyabilirsiniz. Belki hayaliniz olan okulun resmini panonuza asabilirsiniz. Böylece de çok daha motive olacağınızı göreceksiniz. Canlı derslerde başarınızı artıracak bir diğer önemli konu da tabii ki not tutmak. Öğretmenleriniz canlı dersler esnasında sizlerle genelde ekran paylaşımı yapıyorlar. Bazı arkadaşlarımızın bu noktada ekran görüntüsü aldığını ve sadece buradan çalışmaya devam ettiğini görüyorum. Ama bu oldukça yanlış. Okul ortamında nasıl önümüzde kağıdımız ve kalemimiz oluyorsa ve öğretmenimizin her söylediğini defterimize not ediyorsak ya da öğretmenimizin tahtaya yazdığını defterimize not ediyorsak aynı şekilde devam etmemiz gerekiyor. Öğretmenimiz bizimle ekran paylaşımı yaptığı sırada da mutlaka ve mutlaka bizim bunları defterimize geçirmemiz gerekiyor. Ya da bazen öğretmen çok hızlı devam ederse ekran görüntüsü aldıktan sonra bunu mutlaka temize geçirmemiz gerekiyor. Tabii ki bunları yaparken hepsini aynı deftere değil, mutlaka farklı farklı ders Türkçe ise Türkçe defterine, matematik ise matematik defterine, fizikse fizik defterine şeklinde temiz bir şekilde yazmalıyız. Şimdi gelelim 7. maddeye. Öğretmenleriniz dersi anlattı, siz de notlarınızı tuttunuz. Peki ne yapmalısınız? Tabii ki burada tekrar yapmayı unutmamamız gerektiğini söyleyeceğim sizlere. Tekrar yapmadığınızda o gün öğrendiğiniz şeylerin %80'ini unutursunuz. Bunları unutmamak ve uzun süreli belleğimize götürebilmek adına da lütfen o günkü konuların tüm tekrarlarını gerçekleştirelim. Bu tekrarları haftalık ya da aylık yapmaya karar verirsiniz. Bu sizi birazcık zorlayabilir. Bizim önerdiğimiz öncelikle günlük tekrar yapmaktır. Arkasından haftalık tekrar yapmaktır. En sonunda aylık tekrar yapmaktır. Bunu yaptığınızda konuyu tamamen pekiştirdiğinizi ve asla unutmayacağınızı göreceksiniz. Peki bu tekrarları nasıl yapmam gerekiyor diyorsanız lütfen 8. maddeye kulak verin. Tabii ki de size burada bahsedeceğim nedir? Ders çalışma programlarıdır. Okula giderken okul sürecinde nasıl biz ders çalışma programları yapıyorsak ve bunları günü gününe uyguluyorsak canlı ders sürecinde de mutlaka bir haftalık programımız olmalı. Bu programı yaparken okuldaki ders programını baz alabilirsin. Yani ne demek istiyorum? O gün okulda matematik, Türkçe ve sosyal bilgiler dersin olabilir. Sen de aynı şekilde ders çalışma programına matematik, sosyal bilgiler ve Türkçeyi ekleyebilirsin. Böylece konuyu tekrar etmiş olacaksın ve daha programlı ve düzenli çalışarak başarıyı yakalayacaksın. Şimdi gelelim 9. maddeye. Canlı dersler bizim öğretmenlerimizle aramızdaki sıkı bağı koparmamamızı sağlayan bir eğitim şeklidir. O yüzden de burada anlamadığınız soruları nasıl okulda soruyorsanız canlı derslerde de aynı şekilde sormanız gerekir. Eğer ders esnasında öğretmenlerinize soramadıysanız lütfen ders sonunda arkadaşlarınızla kafanızdaki soruları paylaşarak doğru cevabı öğrenin. Şimdi de gelelim son yani 10. maddemize. Bu maddede de canlı derslerin önemini birazcık daha anlamanızı istiyorum sizden. Çünkü bazı arkadaşlarımız ne yapıyor?
Türkçe dersine giriyor, matematik dersine girmiyor, işte sosyal dersine giriyor, fizik dersine girmiyor şeklinde bir devamsızlık yapıyorsunuz. Devamsızlık yaptığınızda konular arasında bağlantı kuramazsınız ve gününüzü bölük bölük yaşadığınız için de ders çalışma moduna tam anlamıyla giremezsiniz. O yüzden lütfen devamsızlık da yapmayalım. Bugün sizlere söylemiş olduğum 10 maddeyi uyguladığınızda çok daha başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Biz de sizlere bu konuda oldukça inanıyoruz. Eğer sizlerin de istekleri veya önerileri varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.